Fazla önem vermek gerekiyor dedi. Çünkü İzmir'in Çeşme ilçesinin nüfusu bayram tatili nedeniyle 2 milyona yaklaştı İZSU'dan yapılan açıklamaya göre. İşte biz de şimdi Çeşme'deyiz. Çeşme'nin o meşhur Ilıca plajındayız. Siz de şu an görüyorsunuz ekranda. Plaj hınca hınç doldu diyebiliriz bu noktada. Neredeyse yine atılacak yer kalmadı diyebiliriz. Ve hala daha araçlarıyla gelenler plaja doğru ilerliyorlar. Bir saat sonra burada adım atılacak yer kalmayacak diyebiliriz. Tabii ki sadece plajda değil, yan tarafımızda bir mesire alanı var. İşte o noktada vatandaşların yine piknik yaptığını da söyleyebiliriz. Yani kısaca İzmir'de her nokta dolu şu anda. Çeşme'de. Ancak bu tabii ki bu manzara özlediğimiz bir manzara. Özellikle bütün bir kışı sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan uzak geçirmiştik. Onlarla bir şeyler yapmak istiyorduk, dışarı çıkmak istiyorduk. Özlediğimiz bir manzaraydı. Ancak dikkat etmemiz gereken bir nokta var bu konuda. Özellikle susuzluk günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi. Bu noktada da su tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Bayram tatilinin 9 güne çıktığının açıklanmasıyla birlikte Ege'nin pek çok tatil beldesine akın yaşanmıştı. Ege'nin gözde tatil beldesi Çeşme'ye de Türkiye'nin dört bir yanından tatilciler gelmişti ve Çeşme'nin nüfusu 2 milyona dayandı. İşte bu noktada da İZSU açıklama yaptı. Yoğun nüfus artışı yaşanan ilçelerimizde su sıkıntısı yaşanmaması için su tüketiminde her zamankinden daha özenli olmalıyız. Özellikle aşırı tüketimden kaynaklanan basınç düşüklüğü sebebiyle ilçelerimizin yüksek kesimlerinde su alamayan ev kalmaması için tasarruflu su kullanmaya lütfen dikkat edelim dendi. Çeşme'nin normalleşme sürecinde 300 litre bölü saniyeyken verilen su miktarı bugün itibariyle bu 620 litre bölü saniyeye çıktı. Ancak İZSU'dan yapılan açıklamaya göre ilçe nüfusunun bayram tatili süresince aşırı nüfus artışı alması sebebiyle 2 milyona çıktı demiştik. Tam kapasiteyle verilen su miktarı günlük kullanım için yeterli olmamaktadır denmişti. Elbette biz İZSU'nun açıklamasından kaynaklı olarak sadece İzmir özelinde bahsettik. Ancak su sıkıntısı sadece İzmir'de değil, Muğla'nın pek çok tatil beldesinde de geçtiğimiz günlerde haberleri yapmıştık. Özellikle Bodrum'un nüfusu da hızlı bir artış yaşamıştı bayram tatili süresince. Ancak barajlar alarm veriyor. Bunu da belirtelim ve sözü size bırakalım.
Kurban Bayramı'nın.